Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videomda iğne oyasında dağ yapımını, diğer bir ismiyle kaya yapımından bahsedeceğim. Ee, geçen videolarımızda birkaç teknik göstermiştim. Zürafa yapımını göstermiştim. Ee, ben böyle bir bordo bir başörtüye, yani bunun rengi bordo aslında ama sanki biraz pembemsi gibi çıkmış. Başladım. Zürafa tekniğini gösterdiğim için zürafalarımı ben önden hazırladım. E, bu zürafanın üzerine şimdi kaya nasıl yapılır onu göstereceğim. Görmüş olduğunuz zürafalar çok çok önemli. Yani bu şekilde muntazam olursa, e, araları küçük olursa, çünkü bazıları zürafaları büyük de yapabiliyor. Bazen öyle modeller de oluyor ama normal bir dağ yapımında zürafalarımızın boyutunu biraz küçük tutarsak bence daha şık duruyor, daha muntazam duruyorlar. Şu şekilde e, ben şöyle başlayayım. Şimdi başlarken arkadaşlar biliyorsunuz ipimizi iğnemize geçirdikten sonra şu kalan uzun kısmının ucu elimizde oluyor. Bunu ben şu şekilde şöyle ortadan bir yerden başlayayım. Ben göstermek için yapıyorum çünkü bunu. Bu başörtüyü kullanmayacağım. İğnemizin, iğnemizin ucundaki ipi tuttuk. Gördüğünüz gibi bu iğne ipin altında kalıyor. Şöyle bir zürafanın içinden geçiriyorum. Arkadaşlar oyaya başlarken ben ilk düğüm atarken mutlaka şöyle önden çift doluyorum. Çünkü daha sağlam olduğunu düşünüyorum. Şimdi ben buraya düğüm atmadan önce şuradaki ipimi iyice bir kısaltıyorum. Korkmayın, bu ip açılmıyor. Tabii iyi sıkıştırdığınız sürece. Ben bu şekilde ilk düğümümü iyice sıkıştırıyorum. İlk düğümümü attım. Zürafamın ortasına atmaya çalıştım. Siz de öyle yapın. Ortaya atarsanız daha muntazam olur. Şimdi hemen yanındaki zürafanın içine battım. Bu ipi öne, bu ipi arkaya. Aynı zürafa yapıyorum yani. Dağ yapımı zürafa yapımı gibidir. Hiçbir farkı yok. Bakın şöyle ayarlayarak yapıyorum. Çok şöyle görüntü netleşti. Çok küçük de yapmıyorum. Çok bol da bırakmıyorum. Bu şekilde ilerliyorum arkadaşlar. İki tane yaptık. Burası bu arada benim başörtümün, yazmamın düz olan yönü. Yani e, zürafa yaparken bahsetmiştik. Zürafayı tersinden yapıyoruz ama oyayı, modelleri e, yazmanın düz yüzünden yapıyoruz. Yani ben o şekilde yapıyorum modelimi. Tabi sıralı modellerde de değişebiliyor ama bazı oyaların ön arkası fark etmiyor. Ama ben bu şekilde düz tarafından yapıyorum. Yani şu an yazmamın düzü bu. Şöyle yaptıkça göstereyim. Yani bunu arkadaşlar istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Modele göre değişiyor dağın büyüklüğü. İster on üçlü yapın, on beşli yapın. Namaz örtülerinde o şekilde fazla oluyor. Daha büyük, daha geniş zürafalarla dağ yapıyoruz. Çünkü e, namaz örtülerinin oyaları genelde büyük oluyor. Normal böyle günlük yazmalara biraz daha küçük yapıyoruz. Modeline göre değişiyor dağ yapımı. Kaç tane oldu?
iki, dört, altı, yedi, sekiz yapalım hadi. yedi de yeterli aslında ama fark etmez. İlk sırayı tamamladım. Ben bu şekilde ilk sırayı yaptım. Bakın. Gördüğünüz gibi aşağıdaki zürafalarda bir uzama olmadı. Bir şekil bozukluğu olmadı. Hemen hemen hepsi aynı boyutta oldu. Çünkü düğümlerimi sıkı attım. İğne oyasında düğüm at biliyordur düğümün ne kadar önemli olduğunu. Yani düğümü sıkı atmak önemli. Şu an geri döndüm. Yani yapmış olduğum zürafanın içine battım. Bakın şöyle şurada küçük bir şöyle nokta gibi bir boşluk oluşuyor. Arkadaşlar dağ yapımında çok şekiller var. Mesela ben bu e, şuradaki küçük boşluğu şöyle uzatsaydım burası pırpır olacaktı. Yani kenarlarına pırpır yapabiliyoruz, sık iğne yapabiliyoruz. E, onları daha ilerleyen zamanlarda modellerle beraber de göstereceğim. Şimdilik e, bu şekilde sade yapalım. Çünkü bu daha ilk dağ yapımımız. Böyle yeni başlayanlar için göstereyim de zaten bilenler biliyor. Şimdi ben buradan geri döndüğüm için arkadaşlar farkındaysanız ipi tekrar atmıyorum öne. Çünkü zaten benim iğnem ipin arkasına geçiyor. Bakın ipin arkasından doğru gittiği için bu ip zaten önde kalmış oluyor. Ondan dolayı bir daha o ipte oynama yapmıyorum. Bakın hemen hemen boyutlarını aynı yapmaya çalışıyorum. Siz de yaparken lütfen buna dikkat edin. Dağ diğer adıyla kaya yapımında e, bu zürafalarımızın boyutları çok önemli. Bakın düğümleri sıkı atmamız önemli. Ben dağ yapmayı çok seviyorum. <laughs> Nedense. İnci gibi oluyor bu şekilde. Bir de muntazam yapınca bakın. Görüntümüz de netleşsin. Şimdi tekrar üstüne doğru devam edeceğim. Arkadaşlar bu üçgen şeklinde olacak. Şimdi yine bu tarafa gideceğim için, sol tarafa gideceğim için bunu öne atmak zorundayım. Bunu arkaya atıyorum. Bu tekniği zaten zürafa yaparken öğrenmiştik. Şöyle sıkıştıralım. Arkadaşlar bazen ben parmağıma dolayarak sıkıştırıyorum. <laughs> Daha böyle bir emin oluyorum kendimden öyle yapınca. Bazen böyle çekerek, ama ipi çekerken ya da parmağınızı dolayıp sıkıştırırken, yani düğüm atarken mutlaka yapmış olduğunuz yeri tutun şu şekilde.
Oyanız bozulur.
Tutmazsanız tülbentiniz bile yırtılabilir.
Yaparken şöyle arada bir elinizle düzeltin. Gerilme olmasın. Bakın. O sırada bitti. Şimdi bir üste gidiyorum. Yani dağ yapımı bu şekilde arkadaşlar. Başka hiçbir zorluğu yok. Yani bu basit dağ yapımı. Dediğim gibi bir sürü dağ çeşitlerimiz var. Ee, bu teknikten sonra şu pırpır tekniğini öğreteyim ben de. Sonra pırpır dağı yaparız. Yani pırpır dağını çok fazla kullandım ben. Şimdiye kadar yapmış olduğum e, modellerde. Havlu kenarlarında olsun, e, namaz örtülerinde olsun e, çok hoş duruyor. Bu daha da güzel duruyor ama pırpırı ben daha çok kullandım. Genelde modellerde pırpır vardı yani. Tabii siz kendinize göre de dağı değiştirebilirsiniz. Bakın. Devam ediyorum. Mantık anlaşıldı büyük ihtimalle. Çünkü hep aynı şeyi yapıyoruz. İğne oyasında dediğim gibi zaten başlarken demiştim. Ee, asıl önemli olan zürafaların ve düğümlerin düzgün olması. Zürafalarınız bozuk olursa arkadaşlar hiçbir modeliniz güzel olmaz. Ee, iğne oyasında bir de böyle e, bazı arkadaşların eli elinden e, kaynaklı diyeyim yumuşak oluyor. Normalde iğne oyasının bu şekilde sert olması gerekiyor. Bakın sanki kolalanmış gibi. Hani eskiden bir kolalama vardı. Bilmiyorum, ben hiç <laughs> görmedim, yapmadım da. Hep annelerimiz anlatır. Ee, ama bu kolalanmış gibi oluyor eğer düğümlerinizi sıkı yaparsanız. Eğer düğümlerinizi iyi sıktırmazsanız yumuşak olur arkadaşlar. O zaman da zamanla çözülmeler meydana geliyor. Bakın son üç tane. Bunu dediğim gibi dağ boyutunu istediğiniz gibi büyük yapabilirsiniz, küçük yapabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Modelinize kalmış. İki tane kaldı. Bunun bir e, değişik şekli daha var. Onu da çok kullanıyoruz. Onu da göstereceğim size.
Bakın son zürafamı yaptım. Ama bu şekilde bırakmıyorum. Yani ipim böyle yanda bırakmıyorum. Mutlaka bunu geri dönüp ip en tepede kalmış oluyor. Şu şekilde bitireceğim için arkadaşlar ne dedim? Başlarken ve biter, biterken çift doluyorum. Yani isteyen şöyle arkadan da dolayabilir. Bu şekilde yapan arkadaşlar da var. Ama ben önden doluyorum. Daha kibar duruyor. Yani düğüm kısmı daha kibar ve zarif duruyor bence. Tabii çift dolamanın da daha sağlam olduğu da olabilir. Ama bu şekilde de sağlam. Yani hiç çözülecek gibi durmuyor. Bakın dağımız bu şekilde. Sonra bunu ne yapıyoruz? Şöyle ucundan kesiyoruz. Zaten bunun üzerine illaki bir model, bir bir şey yapacağımız için burası pek problem olmuyor. Dediğim gibi ben yakmıyorum. Burası bu şekilde kalıyor benim. Yakınca çünkü yazmaya zarar veriyor. İşte dağımız bu şekilde. Tabii bu şekilde çok bıraktığım olmuyor benim, e, modelleri yaparken. Genel, genelde e, bu zürafa dağının üstüne ben sık iğne yapıyorum. Şöyle aralıklarla. Onu da göstereceğim. Mutlaka bir model üstünde gösteririm. Sık iğne yaptığım oluyor. Ya da kenarlarında pırpır bıraktığım oluyor. Daha hoş görünüyor bence o şekilde. Ama böyle yaptığımız örneklerde mutlaka vardır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen yapmış olduğum videoları da beğenirseniz çok sevinirim. Takip edin. Ben bu şekilde hani kursa gitmeden e, iğne oyası öğrenmek de mümkündür. Çünkü ben kendim e, kursa gitmeden öğrendim. E, yakınımız vasıtasıyla ilk öğrenmiştim. Küçüktüm o zaman, daha elim çok güzel olmuyordu. <laughs> Yapamıyordum pek fazla ama hiç yılmadım. Hep uğraştım. Kendi kendime çabaladım. Ve sonunda başardığımı e, umuyorum. E, bu şekilde kursa gitmeden de arkadaşlar videolara bakarak da öğrenebiliyoruz mutlaka. Çok zor bir şey değil. Yeni başlayanlar için söylüyorum. İlk başta eliniz hemen oturmuyor. Ee, hani bu şekilde sertliğe ulaşamıyoruz. Bakın gerçekten bunun sırrı düğümde, öyle diyeyim. Düğümlerinizi güzel atarsanız e, gerçekten çok muntazam olur. Ama yaptıkça yaptıkça iğne oyası öyle e, vefalı bir iş diyeyim. Yaptıkça yaptıkça insana kendisini güzel gösteriyor. Mutlaka eliniz güzelleşiyor arkadaşlar. Ben şunu şöyle arkadan görüntüsünü de göstereyim. Bakın burası tersi. Hemen hemen aynı görüntü zaten. Ama ben yine de önden yapmayı tercih ediyorum. Diğer videomuzda da e, bu dağın başka bir şekli daha var. E, araya ip koyma. Bu motiflerde de çok kullanıyoruz bunu. E, o şekilde de bir dağ yapımı göstereceğim size. Ondan sonra pırpır tekniğini, belki pırpırla ikisini aynı anda gösteririm. Benim de video çekerken <laughs> konuşasım geliyor. <laughs> Sürekli anlatasım geliyor. Neyse ben çok uzatmayayım. Yapacağım bir diğer yeni videoda yine söylerim. Tekrar teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Ee, beğeni çok istiyorum. Lütfen takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.